Herkese merhaba dünyanın en güzel takipçileri. Bugün harf birleştirme oyununa devam ediyoruz. Oğlum seni bayağıdır göremiyorum. Neredesin lan sen?
Ya abi ben sabahtan beri burada seni bekliyorum ama sen yoksun ya.
Oğlum tamam tamam geldim, sakin ol bir ya. Bir saniye ama önce bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar iki yüz bin abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer hala abone olmadıysanız abone olun. iki yüz bin abone de size güzel bir sürprizim olacak. Onu kaçırmamak için abone olun. Şimdi A kardeş, gerçekten seni çok severim. Fakat bugün ben Emirhan'ın E'sini bekliyordum benim burada. O nerede ya?
Abi biraz oyna göreceğiz zaten, Allah'ım yarabbim ya. Ben de sana zaten çok meraklıydım.
E.
Evet biraz laf sokmuş olabilir bize arkadaşlar. Bana çok da meraklı değilmiş, tamam mı zaten?
Hadi başlayalım. İlk önce on beşi aldık. Abi çok kalabalık. Dur dur şu eksi beşi almasak olmaz mı? He, nasıl olacak ya? Şurada artı beşi alalım bari. Anahtarımızı aldık arkadaşlar. Tabii güzel ilerliyoruz. Ordu bir şekilde A'larla beraber ordu şeklinde ilerliyoruz. Şunları almasak olmaz. Allah kahretmesin ya. Ya oğlum şunlar çok kötü ya. Bunlar herkesi öldürüyor. E ne anladım ben, beş kişi kaldık. üç kişi kaldık.
Oğlum az önce on beş kişilik, şimdi üç kişi kaldık ya.
Al abi al. E burada bak al.
Tamam lan tamam, E burada, tamam anladık ya, al E'yi gördüm, çok iyi. Arkadaşlar galiba kaybedeceğiz ya. Tamam şimdi şu A'ları birleştirelim. B'leri birleştirelim, C olsun. Sonra J'leri birleştirelim arkada ve o bunu yeni açmışız. K, tamam burada K dursun. G burada dursun. E, şu iki tane M'yi de birleştirdim. Haydi bismillah, N oldu, tamam. E, N, A. Bir dakika, bunlarla bir kelime yapabilir miyiz? Ance, ancek, ancak.
Ya ben ne yapıyorum ya?
Hadi bakalım bismillah, savaş başladı. Lan oğlum birisi öldü bizden hemen, nasıl öldü o? Tamam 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 tamam, easy easy easy, herkes öldürüyoruz. Oo çok güçlü, tamam sıkıntı yok ya.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar yirmi iki bin altı yüz on üç altın kazanmak için doğru sandığı bulmamız lazım. Hayır bu değil, tamam bu. Tamam bu da değil, tamam bu. Ya hiçbiri değil ya.
Neyse fena olmayan bir altın kazandık değil mi? Sorun yok.
Bir tane çevirmemiz gelmiş. Hadi şöyle güzel bir altın ver, bir sürü altın. <gasps> dokuz bin hiç fena değil. Ulan keşke on sekiz bin gelseydi. dokuz bin de hiç fena değilmiş, tamam. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini alacağım fakat hepsini geri aldım. Tamam alabildiğim kadarını aldım. sekiz tane alabildim arkadaşlar. Hepsini kaybediyoruz zaten oğlum ya. Ne gerek var almaya ya. Bakın şu anda on iki kişiyiz arkadaşlar. Hop şunları aldık. on beş olduk. Tamam güzel. Bak işte. Bak işte bunları buraya kim koydu ya?
Al işte hepsi öldü. Allah'ım ya.
Neyse sorun yok arkadaşlar. Şimdi şu A'ları bir birleştir, tamam mı? B, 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 B elde et. Hatta şöyle birkaç tane şunlardan elde etmemiz lazım. Tamam. Birazcık daha mı B alsam? Alamıyorum. Para bitti. Tamam. Şimdi o zaman B'leri birleştirelim. Sonra C'leri birleştirelim. Bir tane D elde ettik.
Gene hiç farklı bir şey elde edemedik ya.
Başla.
Oğlum öldüreceğiz değil mi şunu? Bir buçuk saattir saldırıyoruz, ölmüyor. Tamam öldü, tamam sorun yok sorun yok. Oğlum adamlar niye güçlü bu kadar ya? Neyse tek atıyoruz arkadaşlar, sorun yok. Kazandık. Lan a bak bu sefer çok fazla kişiyi toplamamız lazım, tamam mı?
Abi bu benim sorunum değil ya. Bu senin sorunun ya.
Oğlum ne demek benim sorunum? Ben bir sürü kişi topluyorum, sen hepsini öldürtüyorsun geri ya.
Abi ben ne yapayım? Tuzak koymuşlar.
Oğlum tuzak koyduklarını ben de biliyorum. Sen onlar lideri olarak onları koruman gerekiyor.
Tamam abi bu sefer koruyacağım söz.
Tamam bak söz verdim, bu sefer koruman lazım. Şimdi yine orduyu topluyoruz arkadaşlar ve bizim kankamız. Allah bu ne oğlum, ben ikisini aynı anda alamam ki, şunu alırım ama. Ama şunların hepsini toplayabilirim.
Baya güzel korudun ya. Hepsini çok güzel korudun. Bu kadar güzel koruma ya. Aa.
Vallahi bir dahakine bu kadar güzel koruma. Bu ne, yine öldük hepimiz ya. Durun arkadaşlar, şurada anahtar aldım. Şunların hepsini alabilir miyim? Alamadım. Aşağıda düşenler oldu. Bir kişi kaldık. Oğlum hani koruyacaktın ordunu sen?
Abi küçük sıkıntılar oldu ya.
Oğlum nasıl küçük sıkıntılar orada, hepimiz ölmüşüz.
Abi yapacak hiçbir şey yok.
Allah'ım ya. Bunu kim ordunun lideri yaptı ya?
Arkadaşlar ben bu A'dan daha iyi liderlik yapabilirim diyenler varsa eğer hemen videoyu beğensinler ve yorumlara abi ben lider olmak istiyorum yazsınlar, onları lider alacağım ya. Bu ne ya? Bu çok kötü bir lider ya, başla. Neyse Allah'tan kazanacağız diyeceğim de hiç de kazanacakmışız gibi durmuyor. Hayır ölmeyin ölmeyin.
Abi.
Hepsi öldü. Bir tane neye kazandı sadece. Oğlum bu çok yakındı. Kaybedeceğiz galiba ya. Oğlum bak. A lütfen rica ediyorum güzel yap ya.
Tamam abi tamam bu sefer bende.
Bak bu sefer sende. Umarım bu sefer sendedir. Hadi bakalım bismillah. Oğlum yüz elli kişi topluyor. Geriye yine bir kişi kalıyor, iki kişi kalıyor ya. Tabii şu toplardan kurtulduk arkadaşlar. Ya gene öldü. Herkes gene öldü. <laughs> Yukarıda bir şey mi var la? Yukarı niye zıpladık o zaman, yukarıda hiçbir şey yoksa? Az daha yine ölüyorlardı ya. Bak öleceklerim. Oo ölmedik. Hayret. Derken öldük.
Allah'ım ya niye tam gelemiyoruz buraya hiçbir seferinde?
Hemen şimdi şu B'leri birleştir. C elde et. İki tane C'yi birleştir. D. Sonra E, sonra M. Aa, bir tane daha M lazım. Oğlum ben güçlendim mi daha mı kötü oldu belli değil. Bu ne ya? Daha az kişiyle vallahi birleştiriyorum, daha az kişi kalıyor kanka. Bizim kazanmamız gerekmiyor mu? Bir dakika kazanıyoruz kazanıyoruz. Hadi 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 hadi.
Saldırı koçlarım benim yiğit olalım hadi.
Kazandık. Güzel. Oh vallahi bu bölüm gerçekten çok korktum ya kaybedeceğiz diye. Hadi oğlum sandıklardan bari yüzümüz gülsün. yirmi altı bin dört yüz yirmi beş altın kazanabiliriz arkadaşlar. Eğer güzel bir tane tutturabilirsek. Harika tutturduk. Çapraz mı çizsem ya? Tamam çapraz çiziyorum. Hadi bakalım. Yine çok kötü. Hadi. Oh yirmi bir bin kazandık. Sonuncu da vallahi çok güzel kazandık be. Sonuncusu çok güzel oldu işte. Aa, artık seninle konuşmak bile istemiyorum ha. Sen ne yapacağını biliyorsun.
Evet abi orduya sahip çıkacağım.
Tamam umarım çıkarsın. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım orduya sahip çıkabilecek mi? Hiç sahip çıkabilecekmişsin gibi durmuyorsun ama bakalım. Şimdi on dört olduk. Evet yine kaybettik. Çok güzel. Burada yere hepsini kaybedeceğiz. Ben dokunmama gerek bile yok.
Ne dedim? Hepsini kaybedeceğiz demedim mi? <laughs> Ama yine de neyse. Allah'tan bölüm kısaymış da yedi kişi getirebildik buraya arkadaşlar. Şimdi şöyle B'leri birleştir, iki tane C elde et. Sonra şu C'leri birleştir, D elde et. Şimdi paranın hepsiyle şöyle şunlardan al. Para bitti.
Oğlum dört tane aldım hemen bitti para ya.
Hani zengindim ben en son. Tamam D'ler E. Tamam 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 tamam. Sorun yok. Yani E var, N var, M var, K var ve J var. Şu anda hiç sıkıntımız yok bence.
Sıkıntımız var.
Kaybediyoruz.
Kaybetme lütfen lütfen, iyi oyna birazcık.
Bu oyunda ilk defa kaybettim.
Abi ben niye kaybettiğimizi biliyorum.
Niye kaybettik kankacım?
Abi çünkü herkes öldü ya. <laughs>
Oğlum bize gülüyor bu ya.
Abi vallahi benim elimde olan bir şey değil ya. Ben ne yapayım ya?
Tamam oğlum tamam ya, senin elinde olan bir şey değil. Kimin elinde olan bir şey acaba? Arkadaşlar bunun yüzünden herkes ölüyor. Bir de güldürüyor bu bizi ya. Bir de gülüyor ya. Oğlum bari gülme gülme, bari birazcık üzgün ol ya. Herkes öldü, ben ne yapacağım falan de bari ya. Şunlardan kurtulamıyoruz zaten. Bundan da kurtulamıyoruz. Gene yedi kişi getiriyoruz. Eee.
Ben ne anladım bu işten? Gene yedi kişi geldi ki gene kaybedeceğiz biz.
Dur arkadaşlar, belki bu sefer kalabalığız, belki kazanabiliriz. Hiç zannetmiyorum kazanabileceğimizi ama belki kazanırız. Tamam hadi başla, bismillah. Allah'ım lütfen kazanalım. Abi adamda üç tane M var, ben bunları nasıl öldüreyim ya? Tamam tamam öldürüyorum lan galiba. Oh bu sefer öldürüyorum. Bu sefer kalabalık olduğumuz için kazanıyoruz. H'ye kazanıyoruz. Baya güzel kazandık gerçekten. Tek at ne?
Ya ne keşke onu da tek atsaydın.
Yine kaybettik. Allah'ım çıldıracağım.
Abi bu sefer kazanacağız. Sen bana güveniyor musun?
Vallahi ben sana hiç güvenmiyorum kanka.
Ee, niye güvenmiyorsun abi? Bana birazcık güven ya.
Tamam hadi güveniyorum. Allah aşkına bir kazanak. Hadi bir göster gücünü.
Evet arkadaşlar şimdi gücümü gösterme zamanı geldi. Emirhan abi beni çok küçümsedi. Gerçekten şimdi ona bütün gücümü göstereceğim. İyi izleyin şimdi, tamam mı? Bak buradan artı yedi aldık. Bunlardan kaçmanın bir yolu var mı? Şöyle bir şey yapabiliriz. Sonra buradan da böyle yaparız. Oğlum gene yedi kişi kaldı. Ben ne anladım bu işten la?
Ya ben sabahtan beri ne anlatıyorum lan oğlum? Yine yedi kişi kaldık, yine yedi kişi kaldık. Ya arkadaşlar hep aynı şeyi yapıyorum farkındayım. Ama geçmemizin başka bir yolu yok ki ya. Dur bakayım şu N ve M'yi geriye koyalım arkadaşlar. Şu C'leri falan öne serelim, tamam mı? Mesela şu D'yi öne serelim. Bunlar önceden ölsün, güçlüler arkada kalsın. Vallahi taktik yaptım, umarım işe yarar. Lan oğlum ya C, hem, C ve B hemen tek yemiş zaten ya. Yemin ederim galiba daha kötü oldu arkadaşlar. Vallahi daha kötü oldu ya.
Oğlum daha kötü oldu, az önce daha güçlüydük ya.
Abi ben bu bölümü niye geçemediğimizi anladım.
Niye geçemiyoruz kanka? Gerçekten ben de çok merak ettim. Biraz anlatır mısın lütfen?
Abi çünkü videoyu beğenmemişler ya.
Oğlum videoyu mu beğenmediniz lan gerçekten?
Abi vallahi videoyu beğenmemişler, abone olmamışlar, o yüzden geçemiyoruz.
Ya arkadaşlar videoyu beğenseniz de abone olsanız ya. Ben de diyorum niye geçemiyoruz? Tamam. Eğer videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız hemen geçelim bölümü. İzle şimdi bak nasıl bölümü geçiyorum. Hemen göstereyim size. E şimdi tabii ki like aldık, abone aldık ya, o yüzden geçeceğiz arkadaşlar. İyi izleyin şimdi.
Vallahi bu bölümde de geçemezsek artık yeter ya. Vallahi yeter ya.
Çok utanırım, artık geçmemiz lazım. Tamam burada hep aynı şekilde yedi kişi kalıyor zaten arkadaşlar. Sorun yok buradan yana. Şimdi şunları hemen birleştiriyoruz. Bunları birleştirdik. Bunları birleştirdik. Şunu birleştirdik. Şunu birleştirdik. Bunu birleştirdik. Bunu birleştirdik. Bunu birleştirdik.
Oo.
O geldi. Şimdi işte kazanacağız. Ben size like atın ve abone olun dediysem eğer bir sebebi vardır. Eğer like attıysanız ve abone olursanız kesinlikle kazanırız o savaşı. Hadi bakalım. Evet, o tek başına üç tane M'nin içine girdi ve o üçüne de tek attı.
Size like atın ve abone olun demiştim değil mi? Bakın.
Nasıl kazandık ama? <laughs> Oğlum çok güzeldi. E o zaman o kadar O'yu arkadaşlar, yani o kadar O elde ettik. Bari bir el daha oynayalım bari ya. Bunu hak ettik bence. O'yu birazcık da izleyebilir. La oğlum ölmeyin artık. Ölmeyin yeter artık ya. Bak şunların hepsini alacağım. Hepsi geri ölecek şurada arkadaşlar. İzleyin. Al işte.
Hepsi öldü geri.
Neyse dur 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 dur. Tamam şunu aldım. Şuradan şöyle hepsini aldım. Çok güzel aldık be bu sefer. Hayır. Ya Allah kahretsin. Ya o T N T düğmesine basmayacaktım ben ya. Yanlışlıkla bastım ya.
Ya gene yedi kişi aldık. Ben kafayı yiyeceğim şimdi.
Ne yediymiş be? Tamam şu B'leri birleştirdim. İki tane C. Şunları birleştir. Bir tane de şundan arkaya. Tamam kazandık oğlum. O varsa eğer kaybetmeyiz. Neden? Çünkü like attınız ve abone oldunuz ve O geldi. Abi O kaybetmez. Baksana O hepsini tek başına bile öldürüyor. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız daha bir sürü bölüm var. Eğer devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Hey bir de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Evet. Unutmuştum, iyi oldu bunu. Bunu hatırladım, iyi oldu.